Sen zaten en doğrusun.
Çocuğu. Ne var?
Sarı.
Ne var lan ne var? Ne var ne geldi ne var?
Gelme demedik mi sana?
Dediniz.
Ee ne istiyorsun be? Teşekkür ettik bitti yürü git.
Gidemem.
Niye gidemem lan? Ne demek gidemem?
Çünkü bir şey buldum.
Ne buldun?
O adamı. Mustafa'nın yerini buldum. Öyle işte. Eminönü'nde bir handa.
Niye inanalım sana?
Çünkü ben bu adamları sizden daha iyi tanıyorum Şerif. Zula mekanları neresi? Kimlerle takılıyorlar? Hangi deliğe giriyorlar? Hepsini biliyorum. Polistim eskiden, bilmem hatırlatabildim mi?
Laf mı sokuyorsun lan sen? Ha? Gel ben de sana... Gelsene lan! Ben sana...
Ee? Yeter be! Yardım etmeye çalışıyorum ben. Başka derdim yok.
O zaman ağır olacaksın. O sesi bir alçaltacaksın.
Ulan dünden beri sokak sokak gezdim, araştırdım her yeri. Sırf affedin diye lan, size faydam dokunsun diye. İnanmıyorsanız da çok... Ne yaparsanız yapın.
Buraya bak. Adı ne bu hanım?
Kan, Eminönü'nde on yedi numara.
Oğlum bak eğer sıkıyorsan.
Sıkıyorsam gelin siz de bana sıkın. Buradayım, bir yere kaçmıyorum.
Kardeşim.
Aynen. Aldık bir haber.
Ben bakarım Gülten'e.
İbo.
Gidiyorum Gülten. Aklım bende kalmasın. Gitmem gereken yere gidiyorum.
İbo!
Bekle lan!
İbo dedim.
Ah, tabii ya. Yalan söyledi itin doğurdu.
Ben bir etrafa sorayım.
Ş- Şerif bekle.
Allah'ım ya sabır ver bana ya da şu adamı ver. Nefes alamıyorum.
O adam bir yerlerde nefes alıyor. Ben alamıyorum.
Bir cevap hakkın var, iyi düşün. Niye yalan yer söyledin?
Söylemedim.
Yanlış.
Dur! Söylemedim. Oradaydı adam. Nereden bileyim ben? Kaçmış işte.
Hala yanlış. Sibel git eve, geleceğim ben.
Bilal dedim.
Gel benimle.
Derdin ne senin? Niye dolanıyorsun peşimize?
Yemin ederim yalan söylemedim. Adam oradaydı. Bilmiyorum, kaçmış işte.
Uzak dur. Bizden uzak dur. Seni görünce neler hatırlıyorum biliyorsun.
Yapma Şerif.
Yaptım bile. Gazanfer. Çıkma bir daha karşımıza. Hadi İbo. İbo!
Sait, Mustafa'yı sakın öldürmeyin. Tamam mı? Lazım bana o. Vay be İbo. Sen neymişsin sen?
Ya Sibel eve git bekle, anlatacağım.
Hayır efendim, yeter. Yeter.
Ne oluyor ya?
Bana bak. Bana bak. Bilal, bana da ne olduğunu anlatacaksın. Ben senin sevgilin değil miyim ya? Ha? Sevgilin değil miyim? Ne oldu? Ne oldu? Gurur neden geri geldi? Bilal! Bilal!